Devirli sayıları kesre dönüştürürken arkadaşlar sıfır virgül dört devreden dört bölü dokuz şeklinde yazılır. sıfır nokta beş devreden de beş bölü dokuz şeklinde yazılır. Toplarsak dokuz bölü dokuzdan cevap bir bulunur. iki virgül üç devredeni ben arkadaşlar iki artı üç bölü dokuz şeklinde yazabilirim. üç virgül iki devreni de üç artı iki bölü dokuz diye yazdım. üç ile ikiyi toplarsak beş artı kesirleri toplarsak beş bölü dokuz geldi. Payda eşitlersek ne yapıyorduk? Bunları çarp toplayınca dokuz kere beş kırk beş, beş daha elli bölü dokuz bulunur C şıkkı. Devirli sayıları kesre dönüştürürken arkadaşlar sayının tamamından devretmeyen ikiyi çıkartıp devreden sayılara dokuz, virgülden sonrası için söylüyoruz bunu arkadaşlar. Virgülden sonra devretmeyen bir iki var. Ona da sıfır yazıyoruz. Yani virgülden sonra devredenlere dokuz, devretmeyenlere sıfır. Buna göre iki yüz otuz dört bölü dokuz yüz doksan sayısı çıktı. üçe bölünebilir bunlar. iki yüz otuz dördü üçe bölersek arkadaşlar yetmiş sekiz çıkar. dokuz yüz doksanda üç yüz otuz olur. Tekrar üçe bölünebilir. yetmiş sekiz üçe bölünürse yirmi altı. üç yüz otuz da yüz on olur. ikiye de bölünebilirler. on üç bölü elli beş sayısı bulunur. E şıkkı. iki bölü dokuz artı yedi bölü dokuz bölü iki bölü on eksi yedi bölü on. Yukarısı dokuz bölü dokuz oldu. Bölü aşağısı eksi beş bölü on oldu. dokuz bölü dokuz çarpı on bölü eksi beş. dokuzun dokuza bölümü birdir. Onu da beşe bölersek eksi iki bulunur arkadaşlar. bir bölü on eksi bir bölü dokuz diye kesre dönüştürdüm yukarıyı. Aşağıyı da bir bölü yüz eksi bir bölü doksana dönüştü arkadaşlar. Devirli kısım. Bir tane devreden var. Bir tane devretmeyen sıfır var. O yüzden doksan yazdım. Yukarıda payda eşitlersem bunu onla bunu dokuzla. Aşağıda da aynı şekilde burayı dokuzla burayı onla. dokuz eksi on bölü doksan bölü dokuz eksi on bölü dokuz yüz oldu.
Eksi bir bölü doksan bölü eksi bir bölü dokuz yüz oldu. O zaman eksi bir bölü doksan çarpı dokuz yüz bölü eksi bir. Sadeleştirmeleri yaparsak arkadaşlar eksi birler gidiyor. dokuz yüz bölü doksan. Bakın sıfırlar gitti. doksanı da dokuza böldüm. Cevap on bulundu arkadaşlar. sıfır virgül A devredeni A bölü dokuz diye yazıyorum. B bölü dokuz aynı şekilde A artı B. Yukarısı A artı B bölü dokuz geldi arkadaşlar. Bölü aşağısı A artı B. A artı B bölü dokuz çarpı şunun paydasında gizli bir var. bir bölü ne oldu? A artı B oldu. A artı B'ler gitti arkadaşlar. Cevabımız bir bölü dokuz geldi. Devirli sayılarda dokuz devrediyorsa arkadaşlar dokuzun sonundaki sayıyı şu beşi bir artırıyoruz ve dokuzu atıyoruz. Yani bu sayı altıya eşittir. O zaman beş virgül dokuz devreden altıya eşit. Şu üçü bire arttırdım, dört oldu. Bu da dörde eşittir. Şunu attım. sekizi bire artırdım, dokuz oldu. Bunu attım. Burası da dokuza eşit oldu. O zaman sayımız altı eksi dört bölü dokuz. O da iki bölü dokuz bulunur arkadaşlar.